Ne olur.
Şu dağlı kızı yakalayın!
Bırak!
Çolpan Hatun bu kızları saraya seni öldürsünler diye sokmuştur. Dağın öcünü almaya çalışır.
Hanımızı öldürmeye çalıştın. Ama başaramadın değil mi?
Eğer öldürmeye çalışsaydım başarırdım yavrum. Sizi bile kılıçsız yenmedim mi?
Çolpan Hatun'un kılıcı değil misin yani? Sana beni öldürmeyi buyurmadı mı?
Buyurmadı.
Peki buyursa ne yapardın?
Bir han istedi diye başka bir hanın canını almam.
Neden?
Çünkü hanların bilediği kılıçlar çevileri keser. Ben de hiçbir hanın kılıcı değilim.
Ah, hepimiz ağlamaya başlamadan önce seni öldürmeye kalktığını duyan bir tanığımız var.
Sen de Alpagu Han'ı zehirledin. Hani yüzüğünün taşı düştüğü zaman yarası senin zehrin yüzünden kötüye gider. O tanığına söyle. Eğer susmazsa senin de kellen gider.